Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bölgemizde bir süre önce kurulan Yerel Medya Platformu düzenlediği tanıtım kokteyliyle vizyona çıkıyor. Yerel basın bölgenin ve bölgede yaşayanların her türlü sorununu ve bu sorunun karşısında üretilebilecek çözüm önerilerini gündeme getiren, tartışan, yerel yönetimle merkezi yönetim arasında köprü işlevi gören, halkın gözü kulağı olan bir basın organı. Kıymetli davetler, şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Yerel Medya Platformu Başkanı Sayın Ali Şükrü Karabey'i davet ediyorum, arz ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim, sevgili Gaziosmanpaşalılar, hepiniz Yerel Medya Platformu Tanıtım Kokteyli'ne hoş geldiniz diyorum öncelikle. Biz siyasetin içinden değil, toplumun içinden geldiğimiz için çok fazla böyle hitabet ve reklam yapmayı beceremeyiz ama sizlere burada birkaç kelam etmek istiyorum ben. Biz bölgemizde bugüne kadar mevcut olan yerel yayınları, yerel gazeteleri, yerel medya kurumlarını bir arada buluşturmak, birlikte bir şeyler yapabilmek amacıyla bir araya getirme hedefiyle bir oluşum içerisine girdik. Bu hedefimize giderken bölgede bulunan, yayın yapan bütün gazeteleri, internet sitelerini, haber sitelerini açık bir davetle Yerel Medya Platformu kuruluşuna gayet demokratik bir şekilde davet ettik. Bu davetimize icabet eden arkadaşlarımızla bu yerel medya platformunu Aralık 2007 tarihi itibariyle oluşturduk. Ve bazı etkinlikler, faaliyetlerimiz olmakla birlikte yeni kurulan bir platformun hedefleri olacaktır. Önümüzdeki süreçte farklı programlar ve çalışmalarla yine vitrine, vizyona çıkıp arkadaşlarla ortak bir yol almayı hedefliyoruz. Biz davet ettik, icabet eden arkadaşlarla kurduk. Fakat platformumuza katılmak isteyen arkadaşlarımıza bizim her zaman kapımız açık. Biz hepsini yine platformumuz içerisinde görmek istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız dışarıda olmakla birlikte bölgedeki birçok yayın organı, kurum platformumuzun içerisinde yer alıyor. Bundan sonraki süreçte biz yerel medya platformu olarak bölgede kamu kurum kuruluşlarıyla daha sıkı ilişkiler içerisine girerek bölge sorunlarının çözümünde ortak fikir üretmek noktasında hareket etmeyi de planlıyoruz.
Medya kurumundaki, kuruluşundaki arkadaşlarımızın, kurumların var olan bazı sorunlarının kamu kurumlarıyla, kuruluşlarla, kişilerle olan bazı sorunlarını giderme noktasında arabulucu olma bir düşüncemiz var. Sorunların giderilmesi noktasında bu gerekli bir kurumun araya girmesi, kişinin araya girmesi, barışçıl bir el uzatması gerekmektedir. Yerel medya platformu hiçbir siyasi kurum ve kuruluşun ne arkasındadır ne önündedir. Biz tamamen objektif bir yaklaşımla herkese aynı mesafede uzak ve aynı mesafede yakınız. Mikrofona biraz uzağım galiba, sesim gidip geldikçe fark ediyorum onu. Yerel medya platformunu zaten zaman ve süreç içerisinde hep birlikte daha yakından izleme imkanınız olacak. Ben burada yerel medyanın kısaca bazı sorunlarını da dile getirmek istiyorum. Şimdi bugün ulusal medya diye tabir ettiğimiz yaygın medya aslında gerçek adı tamamen sermaye kurumlarının kalkanı olmuş durumdadır. Bugün hangi ulusal yerel medyaya bakarsanız bakın, arkasında fabrikalar, hanlar, hamamları vardır. O sermayenin koruyucu bir kalkanı olmuştur. Ama yerel medya sadece kendini koruyan bir unsur haline gelmiştir. Ulusal medya sermayeyi korur, yerel medya sadece kendini korumaya çalışır.